Tekel Rangers zorlu rakibi karşısında tur atlamayı bildi. Maç hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yani ligin ilk maçında bunlara karşı yenilmiştik, Cantaş'a karşı.
Ben yoktum maç.
Sinan yoktu, Apo yoktu ama bugün tam takım geldik ve yenmeyi bildik. Yani inşallah bundan sonra yolun sonu şampiyonluk.
Aynen öyle. Baş, başta söylediğimiz gibi maç da çok güzel geçti.
Sinan oradasın.
Cantaş'ı da tebrik ediyoruz. Buraya kadar vermiş oldukları mücadele için. İyi takımlar. Ama biz söyledik zaten turnuvanın en iyi takımıyız. Turnuvanın başında çok fazla dikkate almıyorlardı. Dedim bu takım ligin sonunda, hatta buradaki arkadaşlar var, bambaşka bir takım olacak dedim. Aynen öyle de yaptık. Bütün maçları, hedef belirlediğimiz bütün maçları herkes de burada şahittir. Vura vura, basa basa aldık. Yani bu ligin babası kim? Açık açık belli ettik.
Belli oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Buradan sonra da inşallah kardeşlerimiz Birlik Spor'la finalde oynayacağız.
İnşallah Yasin yine karşıma çıkar da bir tane, bir tane daha kırmızı yedirtir bana.
<laughs> Aynen öyle. Şampiyon tekel.
Evet.
<laughs>
Peki, ayaklarına sağlık, sağ olun.